Hemen bakalım isterseniz. Evet. Ne diyor? Diyor ki 1945 komünist dünyası, A şıkkı doğru cevap. Believe that, şuna inanıyordu. Western military attacks, yani Batı askeri saldırıları were still possible to happen, hala olabilir diye düşünüyordu. Yani olması mümkün olduğunu düşünüyordu. 1945'teki komünist dünya. Hemen bakalım. Diyor ki 1945'teki komünist dünya was limited to the Soviet Union. Tamam. Hani onu söylüyor. Sovyetler Birliği sınırlıydı diyor. Sonra hızlı bir şekilde Orta ve Batı Avrupa yayıldı. Ne? 1945 yılındaki komünist dünya. Okey. Bundan sonra işte doğru cevabı veriyor. Forming a protective buffer zone for the USSR. Yani Sovyetler Birliği için güvenli bir tampon bölge oluşturdu. Şimdi siz ne zaman güvenli bir tampon bölge oluşturursunuz? Eğer saldırı geleceğinden korkarsanız. Dolayısıyla arkadaşlar hala işte Batı askeri saldırılarının mümkün olduğuna inanıyor diyor. A şıkkı doğru cevap. Peki diğer şıklar neden olmuyor ona bakalım. Included also some Central Eastern states such as Poland, Hungary, Romania and Czechoslovakia. Şimdi ikinci satırda bakın limited diye bir şey var. Ne diyor? İkinci satırda. Almanya diyor Sovyetler Birliği ile sınırlıydı 1945 Almanyası. Daha sonra gelişti. Yani it rapidly spread to Central and Eastern Europe. Yani Doğu ve Orta Avrupa'ya yayıldı. Peki Doğu ve Orta Avrupa'ya yayıldı derken kastettiği bu ülkeleri içine almak mı? Yoksa fikirlerini yaymak mı? Dolayısıyla Polonya, işte Macaristan, Romanya ve Çekoslovakya'yı içine aldı demek oluyor Bolu. Oysa ki hani bunu etkili deseydi, fikir olarak etkili deseydi gene belki olurdu. Ama o zaman şöyle bir de sıkıntı çıkardı. Ya bu ülkeleri saymamış ki yukarıda. Hani atıyorum öyle bir şey de çıkabilirdi. Yani Bolu şıkkı arkadaşlar doğru cevabımız değil. Ceyhan'a bakalım. Step forward to improve its relations with Western powers. Yani ilişkilerini Batı ülkeleriyle iyileştirmek için adım attı diyor. E tam tersi. Öyle bir şey olsa tampon bölge kurar mıydı? Kurmazdı. Peki Denizli'ye bakalım. Was tolerated to persons who didn't support communism. Yani komünizmi desteklemeyen insanlara karşı toleransla davrandı. Aslında pek toleransla davranmadı. Hatta komünizmi kabul etmeyen bazı siyasiler vardı. Onları takip etmeye başlamıştı. Hatta bazılarını hapse atmıştı. Hatta bazılarını öldürtmüştü. Edirne ne diyor? Didn't expect so sharp division between West and communism that would happen in next 5 years. Yani 5 yıl içerisinde meydana gelecek Batı ve komünizm arasında böyle keskin bir bölünmeyi beklemiyordu. Belki bekliyordu, belki beklemiyordu. Bahsetmemiş.